Biz biliyoruz ki Mustafa Kemal kitaplarda anlatılanlardan daha fazlası.
Biz biliyoruz ki bugün bu topraklar üzerinde kendi bayrağımız altında yaşıyorsak Mustafa Kemal sayesinde.
Bugün nerede bir sporcu olimpiyatlarda adından söz ettiriyorsa Mustafa Kemal sayesinde.
Bugün Türk toplumu yöneticilerini seçebiliyorsa Mustafa Kemal sayesinde.
Bugün albayrağım göklerde dalgalanıyorsa Mustafa Kemal sayesinde.
Biz onun evlatları olarak her zaman onun izinden, onun yolundan yürüyeceğimizi biliyoruz.
Beni tanımak için illaki yüzümü görmenize gerek yok. Benim duygu ve düşüncelerimi anlayabiliyorsanız bu yeterlidir demiş Mustafa Kemal Atatürk.
Bugün bir Türk kadını istediği eğitimi alabiliyorsa, seçtiği meslekte özgürce çalışabiliyorsa Mustafa Kemal sayesindedir.
Biz Mustafa Kemal'i biliyoruz ve anıyoruz ki onu anlatmaya cümleler yetmez.